Bu arada bak ilk zamanlar deplasman yasağı yazınca bizim kanal çıkmıyordu. Artık bizim kanal direkt çıkıyor. iki nokta yirmi üç bin olmuşuz bu arada.
Bir şey söyleyeceğim sana. Direkt bizim kanal çıkıyor bir. İki, Google'da bile yirmi birinci sıradayız.
Harbi mi?
Google'da direkt yaz, yirmi birinci sırada çıkıyorsun kanal.
Deplasman yasağı yazayım. Saymışsın ya. Harbi saymışsın. Senden harbi korkmaya çıtırdan başlarız da. Yok bende gözükmedi hoca. Dur yirmi bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Beşiktaş'ta seçim heyecanı diyor ama başka bir kanal burası YouTube'da. Ha bizimki biraz daha aşağıda.
Ulan saymayı da öğrettim sana be.
yirmi birden aşağıda. Sen bilmiyorsun saymayı. <laughs> yirmi birden aşağıdaydı ya.
Oğlum geriye düşmüşüz lan biraz.
Neyse başlayabiliriz.
Arkadaşlar, yoldaşlar, Deplasman Yasağı kanalının dikkat çekici bir numaralı içeriği Rastgele'nin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Yine kameranın gözükmeyen tarafında Emir, kameranın gözüken tarafında ben varım.
Bu son olacak ama biliyorsun.
Ee, evet, son olmayacak yani, hani çok da son değil.
Neyse böyle demeyelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Ya da dur.
Niye oğlum, sen girişi niye bozdun şimdi?
Hayır ben kendi girişimi bozdum. Seninkini değil.
Ha.
Ben giremedim. Bu kamerasız şekil <laughs> yoktur. İlk kameralı yok. Anladım.
Evet ya, sürprizlerimiz var ya. Neyse ben bunlardan <laughs> editte güzel şeyler çıkartırım.
Sürprizlerden önceki son yayınlarım. Merhabalar. Sürprizlerden önceki son yayınımız. Yok merhabalar. Sürprizden merhabalar. Sürprizlerden önceki son videomuz. Yakın zamanda kameranın önüne geçmeyi düşünüyorum. Türkiye buna henüz hazır mı değil mi? Bunun saha araştırmasını yapmaktaydım. Ama çok talep gelince artık kamera önüne geçmeye karar verdim.
Peki saha araştırmasını halı sahada mı yapıyorsun sen?
Nasılsın abi? Evet, işte gördüğünüz gibi otuz beş kırk yaşlarındaki insanların genel şaka düzeyinin de araştırmasını bu kanal üzerinden yapabilirsiniz. Saha araştırması diyorum, halı saha araştırması diyorum.
Eyvallah.
Bakın bu adamın kadayıf olma yolunda ilerleyen bazı kılları var. Ben bu kıllardan bahsetmek istemiyorum. Ama Philips'ten reklam almış olsam ya burada <laughs> şey yapmış olsam böyle. Jilet reklam almış olsam, senin kıllarını böyle Philips'le alsam. Allah'ım ne kötü olur.
Aşağıdan çıkartıyorum tıraş makinesini, cart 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 cart.
Aynen öyle. Ben de çıkıyorum aşağıdan böyle.
Ee, o başka bir fikir geldi aklıma.
Nasılsın abi?
Aşağıdan makinayla sen çıkıyorsun abi, bitti.
Ayda. Elimde böyle tomar tomar kıl var. Neyse bu pis konuyu geçelim. Nasılsın abi, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim abi. İlk habere bir gözüm kaydı. Eskişehir'de yapılan fuhuş operasyonunda çok sayıda kişi yakalanmış.
Ah. Evet.
Fotoğrafa tam tıklamadan zaten kişiyi göremiyoruz ama ben bu beyefendiye birkaç cümle etmek istiyorum. İznin varsa.
Ben önce bu şey değil mi ya? TikTok'ta eşi sürekli kahvaltı hazırlayıp.
Yok, onun yarısı bu. Onun yarısı.
Ha, o- hayır lan, bu onun kadar bir şey.
Bu ondan da kısa gibi geldi. Baksana abi, pantolon boyunda herif.
Hmm. Pantolon boyunun, evet.
Yani.
Benim gibi, doğru.
Defakto pantolon boyunda. Aynen öyle. Ya utanacak boyun olmayabilir de bari posundan utan. Yani senin bu tipinle, bu şeklinle, bu şemalinle tamam tabii ki ilişkilerin olacak, güncel hayatta var olacaksın da fuhuş operasyonunun işin ne ya? Yapma be adam ya. Nereden buldun parayı da eskorta gittin koyayım.
Yalnız beni
Allah'ım ya.
bu büyük bir ihtimalle şeyde dilencilik falan yapıyordu.
Neyse. Nerede?
Otobanlarda falan cam siliyor.
Esnasında bu arkadan dileniyor mudur yani bunu mu diyorsun? Yani bu bir fantezi fantezi oyuncağı mıdır bu beyefendi?
Belki. Benim dikkatimi çeken başka bir şey var. Sen farkında mısın? Bu beyefendiyi iki kişi tutuyor. Arkada da bir kişi gözlemliyor. Hani bu çok biz boyuna falan laf ediyoruz ama çok tehlikeli bir kişiliğe benziyor bu. Bu kadar emniyetin zapt için üç kişiyi tutması bana biraz garip geldi.
Abi
Bu acaba fuhuşun başındaki kişi olabilir mi hani o?
Ya zaten bu fuhuşun başı kadar boyu var bu herifin. Yani hani fuhuşun başı derken başından bahsediyorum. Yanlış anlaşılmasın. Mesela sağdaki adam mesela tutmuyor gibi tam farkındaysan. Sağdaki adam hani hadi deyip böyle bir sırtına vuruyor baba devam hani ya da gerdeğe götürüyor gibi.
Peki sen çok önemli bir detay var. Em Emni evet, emniyet kuvvetlerimizin eldivenle tutuyor olması.
Eldivenle tutuyor olması mı?
Gerçekten tebrik ediyorum. Hani bu tip şeylerde kanla, tükürükle
Tabii. Bu ailesinin uyarısıymış bu arada. Hani biz eldivenle seviyoruz. Hani siz de bunu eldivenle içeriye alın. Hani kafasına mafasına çok dokunmayın. Ki bu adamın teninden bir AIDS bulaşma ihtimali var.
an.
Herif öyle bir öyle bir fuhuş batağında.
Bu kendi başına da bir AIDS olabilir bence. Hani zaten bir AIDS kadar.
Aynen öyle. Ya, virüs kadar boyu var herifin zaten.
Evet.
Aynen öyle. Neyse devam edelim.
Bununla ilgili başka benim yorumum yok. Allah ailesine sabır, sıhhat, kendisine de akıl, fikir ve vitamin versin.
Aynen öyle. Ben, ben de fuhuşu azaltalım çocuklar diyorum. Biraz azaltalım fuhuş işini.
Tabii. Geçiyorum diğer habere.
Tabii ki.
Bugün bildiğin kadarıyla bir de bilmediğin kadarı var.
Evet, Y K S, Y K S günü.
Y K S var.
Kardeşim Hamza Eren de bugün sınava girdi bu arada T Y T'ye.
Başarılar Hamza Eren.
Allah onun da yardımcısı olsun.
Ben de belasını versin diyeceksin sandım ulan dedim.
Yok. <chuckles> Allah onun yardımcısı olsun.
Öyle mi?
Yarın da sınavı var bu arada.
Amin. Amin. Şimdi bu geçen hafta olan L G S sınavı, yani liseye geçiş sınavı.
Hı hı.
Bu karşımızdaki arkadaş bütün soruları yanlış işaretlemiş ve öğrenciye çeyrek altın takmışlar. Bununla ilgili önce sen bir şeyler söyle, ben sonrasında konuşacağım.
Ben birkaç soru sormak istiyorum sana.
Tabii.
Tab- yıllardır bu liseye geçiş sınavları var. İşte ben de liseye geçiş sınavına girdim. Tabii ki ben S B S olarak girdim ona. Sen bilmiyorum artık ne olarak girdin. Sen O K S'ye falan girmişsindir muhtemelen. Sen o kadar yaşlısın. Veya sen senin zamanında lisede olmayabilir.
Eyvallah.
Neyse buraları geçelim. Şimdi daha önce şeyi duydun mu? Daha önce böyle bir haber görmedik değil mi? Sıfır çeken daha önce görmedik.
Evet. Yok, ömrüm hayatımda görmedim.
Görmedim. Peki daha önce hepsini doğru yapana çeyrek gram vesaire bir altın takımı gördün mü?
Yok, onu da görmedim. Yok, gördüm pardon ya, nasıl görmedim? Zaten birincilere bu Cumhuriyet altını falan veriyor devlet bildiğim kadarıyla.
Hayır hayır ama ben sana devlet nezdinde takılandan bahsetmiyorum. Keyfi hani ya helal olsun denilip takıldığını gördün mü?
Görmedim.
İşte bu o kadar güzel bir iş ve o kadar zor bir iş ki hanımefendi bütün soruları yanlış yapmak da bir erdemdir.
Evet.
Bir tür zorluktur.
Tabii.
Bu gerçekten yani bu şaka yaptığım bir şey değil. Ha şıklardan eleme usulüyle yaparsın, bir tık daha kolaylaştırırsın bu işi falan ama bunun için de bir bilgi birikimi gerekiyor ve bu hanımefendi üst düzey geri zekalı olmak yolunda mükemmel bir yol kat ettiği için ödüle layık görülmüş. Az kuruş param olsa ben de kendisine bir çeyrek falan takmak isterdim. Peki sen takmak ister misin bilmiyorum.
Ben ben sana kesinlikle katılmıyorum. Bu geri zekalı lafını da seni geri almanı rica ediyorum. Çünkü bu arkadaşımız çok üstün bir başarı sergilemiştir.
Geri alıyorum.
Bütün soruları yanlış yapabilmen için bütün soruların doğru cevabını bilmen gerekir öncelikle. Öyle sallamayla olabilecek bir performans değil bu gördüğün performans. Ve bence Bence bütün soruları bilerek doğru yapabilirsin.
Hı hı. Hı hı.
Bilmeden doğru yapamazsın. Ama bütün soruları yanlış yapma ihtimalini de bilmeden yapamazsın.
Evet.
O yüzden bence bu bu
Şöyle, yarı yarıya bilerek yapabilirsin. Şıkları elersin, öyle yaparsın.
nasıl yani anlamadım.
Ya, şöyle düşün, yanlışı seçmek için beş şıktan dördü var elinde, tamam mı?
Hı hı.
O yüzden, hani, yanlışı bulmak doğruyu bulmaktan daha kolay oluyor bir nebze, anladın mı?
Evet.
Hafif bir bilgi birikimiyle yanlışı bulabilirsin.
Tamam oluyor da yine bulamazsın bence. Orada da yan yani neyse benim anla
Bence bulabilirsin. Bariz yanlışı seçebilirsin. Bence, şahsi fikrim.
bir şey diyecektim de boş ver demeyeceğim. Şimdi bu arkadaşımız bence bütün tabuları yıkmak adına bütün soruları doğru bildiği halde yanlış yapmıştır.
Şanlıurfa da tabuların en yıkılmadığı şehirdir. Yani bunu orada gerçekleştirmiş olması bile
Tabuların nasıl Şanlıurfa dediğin yer medeniyetin doğduğu yerdir. Sen tabuları nasıl, sen neyden bahsediyorsun ya? Göbekli Tepe'nin olduğu yer burası. Göbekli Tepe insanlığın en eski.
Yani m medeniyetin Açık konuşayım mı?
Evet.
Medeniyetin doğduğu ve doğar doğmaz ayrıldığı yerdir Şanlıurfa. Yani doğduktan sonra "Baba ben kaçar."
Bak.
dediği yerdir medeniyetin.
Gerçi bir yerde de haklı olabilirsin.
Hani bir gün bile bir gün bile kalmadığı bir yerdir medeniyet.
Çünkü Göbekli Tepe'de o yapılar bulunmuş ancak mezar bulunamamış. Yani bir insan kalıntısı yok. Demek ki buradan hemen topuk yapmışlar.
Kaçmışlar baba, etmişler baba. Burada doğduk, hani, tamam baba doğduk güzel, hadi gidelim buradan dendiği yerdir.
Ama bu ben bu bu ben bu kız kardeşimizi gönülden tebrik ediyorum.
Çokça kötü olaylar duyduğumuz bir yer Şanlıurfa.
Gerçekten helal olsun. Eğer bilmeden yanlış yaptıysa,
Bu arada el sıkmayı bilmesi falan da çok şaşırtıcı yani el sıkıyor, bir şeyler yapıyor.
bak sen bu kadar niye bu
Mesela bu hanımefendi bir doğru yapsaydı çeyrek altın olmayacaktı. Helal olsun.
bir doğru yapsaydı asla asla kimse ta- bir de bir şey söyleyeceğim ya.
Tanınmayacak.
Bunların bizi kandırmadığını nereden biliyoruz?
Hıh.
Daha sonuçlar açıklanmadı.
Açıklanıp açıklanmadığını açıkçası bilmiyorum. Ya, ben gireli on sene, on beş sene oldu.
Açıklanmadı. Benim de yi- benim yeğenim girdi sınava. Haziran'ın sonunda açıklanacak.
Yani yaşın belli olmasın diye yeğenim diyorsun. Aslında torunun girdi. Bunu herkese açıkla. Hatta bu kişi de senin torunun.
Çaktırmayalım.
Doğruyu söyle, doğruyu söyle.
Ya ya. Ha burada senin bir akrabalığını seziyorum ama neyse.
Benim Şanlıurfa'yla zerre kadar akrabalık bağım yok.
Bilmiyorum Emir.
Sakın böyle bir şey söyleme bana.
Emir. Geçiyoruz diğer habere. Karşımızda bir hadise var. Ama şarkıcı olan hadise.
Evet, Hadise demiş ki: "Erkeğin maddi gücü önemli. Maddi gücü yoksa neyine güvenip bana yaklaşıyorsun derim." demiş. Derim ben de Hadise'ye o zaman bana böyle gelirse. Neyime güvenebilirim Hadise?
Aç göster derse.
Yani illa açar da gösteririm. Kimse kusura bakmasın. Ha, henüz denizden yeni çıkmadıysam açar gösteririm.
Eyvallah.
Çünkü denizden yeni çıktığımda açtığımda ben bile göremiyorum. Yani biliyorsunuz bu işleri az çok anlarsınız diye düşünüyorum.
Peki. Sen yani hadiseyi karşılayabilecek durumda olduğunu düşünüyor musun?
Fiziki açıdan evet ama maddi açıdan hayır. Yani bir kere bu zamana kadar kendi alanında çoğu başarıyı elde etmişsin. Eee, maddi anlamda çok iyi bir noktaya gelmişsin. E, bu saatten sonra maddi anlamda bir yetkinliği olmayan biriyle olsan ne olur yani ne kaybedersin?
Ben senin dediğine katılmıyorum. Bayağı bir şey kaybeder. Hatta bütün mal varlığını da kaybeder.
Yo, ben asla parasını almam.
Ben ben hadiseye katılıyorum.
Bu hanımefendi Survivor Cumali ile bir arada olsaydı mal varlığını kaybetmezdi. Yani Survivor Cumali'nin Hadise'nin tüm mal varlığına çökebilecek bir zekâsı yok. Benim de yok.
Ben hadiseye katılıyorum.
Şu anda buradan Hadise'ye bir göz kırpma şekli yaptığını fark ettim. Buradan Hadise'ye de sesleniyorum.
Benim mi?
Emir sana özelden falan yazarsa direkt lütfen emniyet güçlerine.
Hadiseyi hayatım boyunca herhangi bir platformdan takip etmedim, izlemedim, mesaj atmadım. Yolda görsem fotoğraf çekilmek dahi istemem. Benimle birlikte date'e çıkmak istese ya kusura bakma işim var der, akşam F M oynarım, devam edelim.
Hadi işine. <laughs> Ya sen Emir, Hadise seninle date'e çıkmak istese sen hani büyük bir ihtimalle aklın dimağın kaçar.
Aynen öyle.
Öyle söyleyeyim sana.
Asla böyle bir şey olmaz. Bana yeryüzünde date teklifiyle aklımı dimağıma kaçıracak tek bir kadın var. Onun da ismini buradan telaffuz etmek istemiyorum. Ama çok ısrar edildiği için söylüyorum.
Peki.
Nurgül Yeşilçay.
Sen şaşırmışsın. Neyse ben onu demeyeceğim. Ben burada Hadise'ye katılıyorum. yüzde yüz haklı. Yani belli bir yere kadar getirmişken maddi anlamda kendini herhangi bir çapulcuya bütün mal varlığını yedirmek kusura bakma da.
Hı hı. Ya çapulcu olmasın tamam, çapulcu olsun demiyoruz da.
Ne?
İşte ben mühendisim tamam mı?
Evet.
Mühendislik okuyorum. Bitirince mühendis olacağım.
Evet.
İşte sen de mimarsın.
Tamam.
Bir mühendise, sıradan maaşlı bir mühendise niye bakmıyor mesela?
Niye baksın?
Niye bakmıyor yani? Sen ne oldun da yani? Sen de şarkı söyledin, şarkılarla buraya geldin.
Tamam.
Hadi deli olan, hadi gel dolan falan filan bir şeyler dedin.
Tamam. Sen de
Saçma sapan alakasız alakasız şarkılar yaptın. İşte insanlar seni dinledi, tıkladı, işte yükseldin. İşte oranı yaptırdın, buranı yaptırdın. Saçma sapan insanlarla birliktelik yaşayıp magazinin gündeminde oldun, para kazandın. Ondan sonra ben maddi gücü olmayan erkek, işte bana nasıl yaklaşıyorsun, sen kimsin falan, neyine güveniyorsun? Güveniyorum derim ben de harbiden. Saçma sapan konuşmalar. Sinirlendim. Fakir olduğumuz yetmiyormuş gibi bir de Hadise'nin durduk yere bulilenmesine karşı geliyoruz. Anasını satayım. Öyle gerildik.
sana kesinlikle katılmıyorum.
Estağfurullah.
Tekrar ediyorum. Sana kesinlikle katılmıyorum Emir.
Ya ben
Hadiseye yüzde yüz destek sağlıyorum. Hadise arkandayız. Merak etme. Bir diğer habere geçiyoruz.
Aynen öyle.
Esenyurt'ta sinir krizi geçiren kadın erkek arkadaşının boğazını kemerle sıkarak ısırdı.
Ben burada araya gireceğim. Bunun haber yapılması gerçekten saçmalık. Kısa bir tartışma oldu eşimle aramda. Daha doğrusu kız arkadaşım. Henüz eş değiliz kendisiyle. Beni biraz böyle sever kendisi. Böyle kemerdir vesaire, beni dövmedir, bu şeyleri yapar. Bunun böyle gizli gizli çekilmesi, servis edilmesi ve beni böyle insanların hor gö- ısır, ısırdı, canı sağ olsun. Hala izi duruyor burada. Sana da istersen kamerayı açıp gösterebilirim.
Yok.
Canı sağ olsun. Eşimdir, sevgilimdir yani. Yapabilir böyle şeyler.
Bunun tam bir ön sevişme hareketi. Bu hani insanların farklı farklı tarzlarda istek arzuları oluyor. Ve bu bir ön sevişme hareketi. Bak tükürüyor orada da gördüğün gibi.
Kemer kime ait sence?
Bu kemerin tamamen bu ön sevişme hareketleri için dışarıdan satın alındığını, herhangi birine ait olduğunu düşünmemekteyim.
Ben, ben açıkçası bu kemerin beyefendiye ait olduğunu düşünüyorum. Yani hanımefendideki alfalık şöyle ki beyefendinin kemerini söküp beyefendiyi dövme şekli. Hani beyefendiyi onun silahıyla dövmüş. Baksana ısırıyor bir de. Al bunu itlaf et. Belediyenin bunu itlaf etmesi lazım. Sokak köpeğinden daha beter bu.
Kes Bu arada kesinlikle katılıyorum. Katılıyorum ya.
Sokak köpeğinin eline kemer versen hiçbir şey yapamaz. Bak bu milletin boğazını falan sıkıyor.
Geçiyorum bir diğer habere. Berfu Yenenler Hülya Avşar Reels videosu ile yanıt verdi.
Aa, sen bir sen ünlü yalakası olarak senin buna yorum yapmanı istiyorum. Biraz önceki Hadise yalakalığından sonra.
Heh.
Önceki haberi oku önce bir sonra devamını getir.
Şimdi önceki haberde ben hani ünlü olma gibi bir düşüncem yok diyor.
Ya benim ünlü olma gibi bir düşüncem yoktu diyor Berfu Yenenler.
Hülya Avşar da diyor ki sen güzellik yarışmasına katılmışsın, esere yürümüşsün, hiç aklında yokmuş maşallah diyor. Sonrasında da Berfu Yenenler bence çok güzel bir diss atıyor Hülya Avşar'a.
Hı hı.
Önce senin yorumunu almak istiyorum bununla ilgili.
Hı hı. Ben ya, Hülya Avşar'ı çok desteklediğim bir insan değil fikirleri ve hayat görüşüyle ama burada çok doğru bir şey söylemiş aslında kendisi. Gerçekten de Berfu Yenenler bir tık zorlamış ünlü olma işini ve aynı zamanda bunu başarmış yani. Tamam, bunu hepimiz kabul ediyoruz. E, sana bu yüzüne vurulduğunda bence yapılabilecek en mantıklı hareket susmaktır. Bunu yapıp daha da uzatmanın bir mantığı yok. Ama iyice reklam olsun istiyorsa bu da bir başarıdır. Bu Reels videosunu paylaşmak da bir başarıdır. Ama ben komple bu ünlülerin işlerinin, güçlerinin saçma sapan rezalet olduğunu düşünüyorum.
Bana çok itici geliyor Berfu Yenenler. Öncelikle bunu söylemek istiyorum.
Hı hı.
Ancak Hülya Avşar'ın bahsettiği sen zaten hiç aklında yokmuş maşallah ünlü olmak dediği şey.
Hı hı.
Ben buna katılmıyorum. Nedenini de söyleyeyim. Berfu Yenenler toplamda son üç senede hayatımızda gördüğümüz bir kişilik.
Hı.
Ancak öncesine baktığımız zaman Eser Yenenler'le daha öncesinde çok uzun bir birlikteliği de var.
Evet, Eser Yenenler aldatmıştı hatta Berfu Yenenler'i. Berfu Yenenler çok güzel bir kadın bu arada.
Orasını, orasını, orasını bilmem.
Yani o konuda bir sıkıntımız yok.
Bu arada güzelliği de beni ilgilendirmez.
Güzellik yarışmasına katılmış, birinci olmuş ve hak edecek bir güzelliğe de sahip açıkçası.
Ancak çok itici bir kadın. Ciddi anlamda itici bir kadın. Ama Hülya Avşar'ın dediğine kesinlikle katılmıyorum.
Hı hı.
Son zamanlarda böyle gözümüzün önüne çıkmaya başladı Berfu Yenenler. Ha ben bunun da bir P R çalışması olduğunu düşünüyorum. Kendi meslek hayatında farklı bir yola doğru gittiğini. Hatta geçenlerde bir yine programa katılmıştı. O da bir popüler olmuştu o video.
Sen bayağı Berfu Yenenler'in hayranı çıktın. <chuckles> Bayağı bir her şeyini araştırıyorsun.
Yok.
Ayak ayakkabı boyunu falan, ayakkabı numarasını falan biliyorsan bize de söyleyebilirsin.
Burada yok, bilmiyorum. Ayakkabı boyunu bilmem mesela.
Evet, boyu biraz saçma oldu.
Bilinecek bir şey değil. Ama dediğim gibi ben burada Hülya Avşar'a kesinlikle katılmıyorum. Hani yaptığı suçlama kesinlikle saçmalıktan ibarettir. Hülya Avşar.
Bugünkü misyonun galiba haklı olanlara katılmamak üzerine. <chuckles>
Hülya Avşar'ın haklı olduğunu bana bir söylesene. Nerede haklı Hülya Avşar?
Hülya Avşar durduk yere güzellik yarışmasına katılmışsın. Eser gibi bir çocuğa yürümüşsün. Sen de bayağı ünlü olmak istiyormuşsun ya deseydi Hülya Avşar sıçmış olurdu ama
Hı. Bak bir kere Bir kere şöyle bir şey var. Berfu Yenenler'in verdiği cevap şu değil. Ben ünlü olmak istemiyordum değil ki. Eser Yenenler'le tanışmak ya da hani ünlü olmak gibi bir düşüncem olarak mı onunla birliktelik yaptın diyor.
ama demek ki kendisinin bir beyanı var. Eser Yenenler'e birebir ben yürüdüm diye.
Var. Doğru, kabul ediyor zaten bunu.
Tamam. Zaten kendisi de ünlü olma gibi bir düşüncem yoktu deyince Hülya Avşar da demiş ki doğal olarak güzellik yarışmasına katılmışsın. Eser gibi çocuğa da yürümüşsün. Hiç aklında yokmuş gibi bir durum da yok yani. Demek ki azıcık a- aklının ucunda bile olsa varmış yani ünlü olmak. Şova gerek yok demiş yani. Anlatabiliyor muyum?
Şimdi ben sana bir soru soruyorum. Güzellik yarışmasına katılan herkes ünlü olmak için mi katılıyor? Yani bu düşünce mi var?
Ne olmak için katılıyor abi?
Ne alakası var? Güzelliğini tescillemek için katılıyor olamaz mı bir insan?
Ya iyi bir yufkacı olmak için mi katılıyor güzellik yarışmasına kadın?
Bak, bahsettiğim şeyle yufkacılığın alakası yok. Bir kere sen kelimeleri çarpıtma.
Sen şimdi burada yufkacıları bu, bu şekilde aşağılayamazsın, hor göremezsin. Yufkacı Yufkacıların içinden de gayet çok güzel insanlar, çok güzel kadınlar, çok güzel erkekler çıkabilir. Umarım Sağmalcılar yokuşunda yufkacılar tarafından başından vurulmazsın abicim. Senin cenazene gelmeyi istemem çünkü yakın bir zamanda.
Eyvallah. Geçiyorum bir diğer habere. Tarkan Kuantum elli bir adlı yeni albümündeki şarkısının bir bölümünü paylaşmış.
Ya bakayım, söz müzik Einstein'a ait değilse albümün ismini de Kuantum elli bir yapma ya Tarkan.
Benim bildiğim kadarıyla, en son bildiğimiz kadarıyla Tarkan pafküf işlerine ara vermişti.
Nerede, neydik, ne olduk ya?
Ancak baktığımız gördüğümüz gibi tekrardan şarkılarıyla aramıza geri geldi.
Geri dönmüş. Daha güvenilir bir pafküfçü bulmuş diyebilir miyiz Tarkan için?
Çok da güvenilir olduğunu düşünmüyorum şarkının.
Ya vallahi ben şunu kullanmıyorum ya.
Şarkının geri kalan kısmını görmek lazım. Ne kadar güvenilir. Tarkan'ın da son şarkılarında hani şarkı yapmak için şarkı yapıyormuş hissiyatı var. Evet, Beşiktaş Van Bronckhorst'u açıklamış.
Van Bronckhorst kaç yaşında abi?
Ya Ya yaklaşık kırk iki kırk üç yaşlarındadır diye tahmin ediyorum. iki bin, iki bin on Dünya Kupası'nda izledik.
Bakalım kaç yaşındaymış, merak ettim.
O zamanlarda otuz beş olsa.
kırk dokuz yaşındaymış Van Bronckhorst.
Oğlum bak, ben az önce ne dedim? iki bin on Dünya Kupası'nda izledik. O zaman otuz beş olsa dedim.
Evet.
Şu an tam söylediğin, tam söylediğin ulan helal olsun.
on dört sene geçmiş. Harbiden. Nüf- kaç sene çalıştın abi nüfus müdürlüğünde?
Ben Dünya Nüfus Müdürlüğü'nde çalıştım bu arada. Hani Türkiye değil, Dünya Nüfus Müdürlüğü'nde çalıştım.
Ayda. Sanırım yani bu ismi yazarken de çok zorlanmışsındır yani. Bu nasıl bir isim abi? Van Bronckhorst.
Yok, ben, ben
Ya kırk dokuz yaşında bu arada şeyden neydi bu Beşiktaş'ın sol beki, bir tane arabayla birine çarpan bir adam vardı.
Umut Meraş.
Umut Meraş. Allah çarpsın.
Umut Meraş.
Ya ben teknik direktörlüğü ettim.
Evet, bununla ilgili bir tweetim de var.
Sol bek olayım dese Umut Meraş'tan bir iki gömlek daha iyi sol beklik yapar bu arada. Ya umarım Beşiktaş sol beke transfer yapmıştır. Teknik direktörlüğe değil. Yani çünkü yani Mourinho'nun işte iki sene üst üste şampiyon olmuş, doksan dokuz puanlık İsmail Kartal'a yüz iki puanla galip gelmiş Okan Buruk'un, işte hatta bir önceki senede de Jorge Jesus'u alt etmiş bir Okan Buruk'un karşısına Fenerbahçe Mourinho çıkartıyorken sen Van Bronckhorst çıkartıyorsan bu gerçekten berbat bir iştir bu arada ki senin de A planının Mourinho olduğunu düşünüyorduk biz. Beşiktaş için söylüyorum bunu. Tamam, A planın sekebilir. Herkesin A planı her an devreye girecek. Her şekilde doğru olacak değil. Bu doğru olmadı diye senin B planın Van Bronckhorst mu gerçekten? Ya bundan sonraki neydi mesela merak ediyorum. Ya hani Mourinho tutmadı, sekti, Van Bronckhorst oldu. Sence Beşiktaş Van Bronckhorst'la sekseydi nereye giderdi? Ben merak ediyorum. Senin fikrin merak. Kim kimi teknik direktör yapardı? Bu örüntüden yola çıkarak bir cevap vermeni istiyorum senden.
Beşiktaş Van Bronckhorst'tan sekseydi muhtemelen Süleyman Seba'ya falan gidebilirdi. Ona da niçin gidebilirdi? Ağam biz bu işi beceremedik.
Ölü olduğunu unuttuğu için.
Hadi gel de bir el at bu işe deyip ancak sonucunda da karşılarında bir mezarla karşılaşacaklardı. Çünkü dediğin gibi ölü olduğunu unutmuş olacaklardı.
Ya ben Doğu Perinçek falan gelirdi herhalde Beşiktaş'ın başına. Hani Mourinho, Van Bronckhorst, Doğu Perinçek. Ya çünkü bu örüntü anca bu şekilde sağlanıyor, anladın mı? Ya benim A planım Mourinho ama olmadı.
Yok, o kadar da değil oğlum.
Ya ben o zaman B planım Van Bronckhorst.
Yani Van Bronckhorst dediğin adam da seni sonuçta Glasgow Rangers'ı UEFA finaline çıkarmış bir adam. Kendi liginde Feyenoord, tabii canım.
O mu?
Kendi liginde de Feyenoord'u yaklaşık son yirmi senede iki, iki sefer şampiyon olan Feyenoord'u bir kere şampiyon yapmış bir adam. O kadar da Doğu Perinçek'e düşürecek bir adam değil yani, o kıyas değil. Ancak dediğin gibi yani Mourinho, Van Bronckhorst biraz uçurum fark var. Uçurumdan da öte bir fark var.
O farktan evet.
Derlerse ki biz bu adamı hem sol bek hem de hoca olarak aldık. Ben bunu okeyim mesela. Bir taşla iki kuş vurmuş adam. Çünkü bir hoca maaşından ikisini beraber getiriyorsun. Belki bana biraz daha cazip gelebilir.
Öyle denenebilir evet.
Geçiyorum bir diğer habere.
Tabii ki.
Bu haber müthiş bir haber.
Bir önceki haberin habercisi olduğu bir haber.
Samet Aybaba ayrıl diyor. <laughs> Rebic ayrılmam diyor. Samet Aybaba diyor ki o zaman sezon içinde ameliyat olmadan oyna, Ante Rebic olacağım diyor. Ante Rebic hani kendi ülkesinde veya herhangi bir ülkede sağlık harcamaları çok yüksek olan, Türkiye'de bunu da minimuma indiren bir adam gibi gözüküyor benim gözümde. Ne diyorsun bu durumla ilgili?
Yani ben bu konuşmanın devamını merak ediyorum.
Konuşmanın devamı yok çünkü şey...
Ante Rebic olacağım dedikten sonra ne oluyor acaba orada?
Samet Aybaba'nın o kadar İngilizcesi olduğu için konuşmanın devamı yok mesela. Rebic bir şeyler anlatıyor, Samet Aybaba anlamıyor.
Bence Testo Taylan'ın videolarındaki gibi böyle derin bir sessizlik oluyor. O herif ayrıl diyor, ayrılmıyorum diyor. O zaman ameliyat olma, top oyna diyor. Oynamayacağım diyor, ameliyat olacağım diyor. Sonra ne oluyor acaba orada? Tamam deyip gidiyor mu mesela Samet Aybaba?
Orada mesela uzun uzun birbirlerine bakıp bir birbirlerinden hoşlandıktan sonra acaba bir öpüşme sahnesi çıkabilir mi?
Yani Samet Aybaba ile Rebic arasında bir dönmesinden mi bahsediyorsun?
Bak sen bahsetmedim ben. Sen beni hemen farklı şeylerden bahsettiriyorsun.
Ya öpüşmeye okeyse koyayım Samet Aybaba ile Rebic öpüştü ama hocam sakın yapmayın mı de- demeye çalışıyor.
Ben seksen. Yok. Yok. Yok bir kere. Öpüşme sadece.
Hmm,
French kiss tarzı.
anladım. Yani ikisini de tasvip etmiyoruz tabii. <chuckles> Bir hoca ama tabii ki bu cinsiyetlerinden ötürü değil.
Ama bunu çıkıp açıklamaları lazım bence.
Etik.
Bu konuşmanın devamında ne oldu?
Rebic ameliyata girmiştir muhtemelen. Hani bir anestezinin ardından.
<laughs> Hocam hocam benim buçukta ameliyat var. Daha fazla konuşmayacaksanız ben kaçayım.
Aynen öyle. Hocam uzatmayın. Doktor bekliyor falan.
<laughs> Anesteziyi verdiler şimdi bak.
Bir daha sıra alamam
Kafası gelmeye başladı, ben kaçayım hocam.
gibisinden bir iş yapmış olabilir. Geçelim.
Geçelim.
Umarım ayrılır bu arada Ante Rebic. Ya Beşiktaş'ın sırtından düşer.
Beşiktaş'ın sırtından düşmesi gereken bir tek o değil sanki ama.
Yani evet o da var.
Evet, Arda Turan'ın Lucas Claro'ya yaptığı motivasyon konuşması. Bu motivasyon konuşmasını yaparken maç üç birmiş. İkinci yarıya çıkmışlar beş bir. Maç bitmiş ve maçın en kötü oyuncusu Lucas Claro. beş nokta iki puan almış maçta.
Yani gelmese daha iyiymiş herhalde Clara. O gün kabız olsaymış Clara. Eyüpspor için her şey daha iyi olabilirmiş gibi geldi bana.
Claro'da bir madde kullanımı seziyorum ben. Çok mal gibi bakıyor. Hani Arda Turan da biraz abartmış. Sen Ronaldo'yu da tutarsın. Sen dünyanın en iyi defans oyuncususun. Bu işlerin de bokunu çıkarmamak lazım. Motivasyon konuşması diye de insanlara hayal satmamak gerektiğini düşünmekteyim. Bu ark...
Maçtan sonra şey yapsa ya, gel sen anca bunu tutarsın deyip gösterse.
<laughs> Yani
Clara'cığım mevzuyu yanlış anlamışım ben. Sen anca bunu tutarsın gel bir el at falan dese.
muhtemelen demiştir. Ama bu videonun...
Sesli izleyelim.
Gitme geri. Yalvarıyorum. Please. I beg you, don't go back. Don't go back. One against one. Who is, who is Pjanic? Look it. He is Ronaldo. If Ronaldo come one against one, you won. I believe. I believe you. You won.
Aynen. I believe you dedi. Who is Tijanic dedi. Tijanic masanın altından çıktı ama.
Aynen öyle. on sekiz on dokuz yaşlarındayken sevgilime benden ayrılmaması için yaptığım konuşma. Who is Tijanic? Please don't go back. Geri gitme. Kal yanımda. Sonra mesela kız gidiyor ve iki çocuk falan yapıyor Tijanic'ten. Ve ben yine gelip Claro gibi soyunma odasında oturuyorum.
Evet.
Harbi üzücü ya. Bunu ne diye açmışlar ki? Bu başarı hikayesi değil ki bu. Eyüpspor niye bunu böyle bir şey yapıyor?
Bu bildiğim kadarıyla Eyüpspor'un hani üst lige yükselme hikayesini bir film haline getiriyorlar. Ondan bir alıntı.
Hı.
Ama yanlış alıntı.
Evet.
Hani keşke almayıntı.
Aynen öyle. Yani berbat. Harbi en güldüğüm şey bu benim ya.
Ben de güldüm buna. AK Parti ne olursa olsun AK Parti'ye oy vermeyen diyen adam.
Dünya.
Bu arada belediye başkanı da çat diye iniyor arabadan.
Hı hı.
Hani daha fazla dayanamıyor. Diyor ki sağda indir beni moruk.
Conversation'a baksana. Ben Güngören Belediye Başkanı deyip taksici de şey diyor. Sen üstüne alınma.
<laughs> Aynen.
Tamam deyip iniyor.
Yalnız oradaki taksicinin R, hem arabayı R hem ağzı R yapması.
Ya haklı ama adam şimdi yani. Ama bir de şeydir mesela Güngören Belediye Başkanı da olsan taksici ne derse he diyeceksin. Kural budur mesela.
Nasıl? Anlamadım dediğini.
Ya mesela ben taksiye bindiğimde taksici ne derse aynen abi diyorum, katılıyorum diyorum. Mesela hani işte taksiye bindin mesela taksici ş- sana şey diyor. Ya bazı dünyanın yuvarlak olduğunu söylüyor. Dünya düzdür dese aynen abi s- haklısın deyip devam edeceksin yani.
Yeah.
Taksici neyse sen de o fikirde olacaksın. Bu işin kuralı budur.
Yolculuğunu daha sükunetli bir hale getirmek istiyorsan zaten onu yapmalısın. Yoksa ne yapacaksın?
Sükunet değil.
Yum, yumruk yumruğa sa- savaş mı yapacaksın adamla?
Yolculuk Hayır, yolculuğu tamamlamak benim derdim. Sükunet ettim zaten. Hani beni götürsün diye aynen abi haklısın ya falan. Ki de İstanbul'daki taksicileri biliyorsun hani taksiye bindiğin anda şükretmeye başlıyorsun. Allah'ım şükürler olsun falan.
Da, taksiye binemiyorsun ki. Ben en son bin dokuz yüz altmışta taksiye binebildim.
Tabii.
Almıyorlar.
O zaman kaç yaşındaydın?
otuz iki.
Aynen öyle.
Almıyorlar, almıyorlar.
Hangi hangi parti diye soruyor.
Taksiciler almıyor mesela beni. Hangi?
<laughs> C H P dese devam edecek bu arada. Zaten iktidarda değiller deyip hani A K P deyince Sıçıyor.
Evet evet. Moruk bize de bir iş. Moruk bize de bir hani şu taksilere bir düzenleme yapsanıza diyecek de.
Ay, C H P dese taksici indirecek herifi arabadan. Lan deyip indirecek mesela. A K P deyince bir çıtırdan bir R oluyor.
Evet, videoların sonuna geldik. Bu haftaki gündem bu şekildeydi.
Hem ağladık hem güldük.
Nerede ağladık lan?
Hadisede ağladık.
Niye?
Ya ben bu videoya kadar hala Hadise'yle birlikte olabileceğimi düşünüyordum. Ama Hadise'nin ekonomik durumundan ötürü benimle birlikte olamayacağını öğrendim ve videonun aralarında ağladım. Olamaz mı?
Hayal güzel bir şey be Emir. Hayal güzel bir şey. Hayal insanı hayatta tutan bir şeydir. Hayallerini asla bırakma. Hayallerini bir yerde tut ama sıkı tut, tamam mı? Kaçmasın elinden.
Claro gibi mi? <chuckles>
Clara gibi. I believe you.
I trust you.
Yok, I believe you. Güvenmiyorum sana. İnanıyorum sadece.
Chance, chance.
<laughs> Videoya veda ediyoruz.
Bu haftaki gündemimizin sonuna geldik. Haftaya kadar illaki ülkemizde saçma sapan bir sürü şey olur ve biz de onları tekrardan burada konuşuruz.
Gün geçmiyor ki saçmalıklar olmasın.
Ülkedeki saçmalıklar bitmediği sürece <chuckles> aynen öyle. Bizim rastgelemiz de bitmez. Rahatta kalın. Deplasman yasağıyla kalın. Hepinizi seviyoruz baba. Allah'a emanet diyorum ben.
Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza ulaştırmayı unutmayın, rica ediyoruz. Bu önemli. Yeni içerikler geliyor. Beklemede kalın. Allah'a emanet olun.